Arkadaşlar daha önce sizlerle bir Tesla bobini nasıl yapılır isimli deney yapmıştık. İsmi tam bu olmayabilir fakat Tesla bobini yaptığımıza eminim. Linkini şuraya bir yere bıraktım. Bugünse direkt olarak Tesla bobinini getir. Tesla'yı getirdim desem mi öyle bir şey. Adam rahmetli oldu yıllar yıllar önce. Tesla bobini, yani bobin gibi gözükmese de şu an bu elimdeki alet aslında bir Tesla bobini arkadaşlar. Ve bugün bu Tesla bobininin nasıl çalıştığından bahsedeceğiz. Güzel bir, eğlenceli bir deney yapacağız. Malzemeler: Tesla bobini, ampul. Arkadaşlar Tesla bobini Amerikalı mucit Nikola Tesla tarafından bin sekiz yüz doksan bir yılında icat edilmiş. Kendisi alternatif akım üreten bu bobini icat ediyor. Arkadaşlar Tesla diyor ki ya diyor bir alternatif akım buldum. Böyle kabloya mabloya gerek yok. Normal şehir hatlarında kullanılan voltajı yükseltip bütün çevreye bunu kablosuz bir şekilde yüksek frekansta yayarız. Herkes elektriği bedava kullanır. Arkadaşlar Tesla bobini ne yapıyor? Yüksek frekanslı elektrik akımı üretebiliyor. Hava yalıtkan. Elektriği iletmiyor normal şartlarda. Fakat Tesla bobini işte yüksek frekanslı elektrik akımı üreterek bu titreşimleri çok yüksek rakamlara ulaştırarak hava içerisindeki moleküller arasında elektriğin bir oradan bir oraya atlamasını, zıplamasını sağlıyor. Burada korona deşarjları da oluyor. Tesla bobinleri doğrudan kullanılmasa da radyo ve televizyon gibi aletlerin gelişiminde önemli bir rol oynamış. Eğitim ve eğlence amaçlı gösterilerde de görsel şölenler oluşturulmasını sağlıyor bu bobin. Mesela filmlerde de çok gördük bunu. Prestige diye bir film vardı, hatırlar mısınız bilmiyorum. İzlemediyseniz de mutlaka izleyin. Orada da Tesla bobini, Tesla'nın yapmış olduğu aletler çok fazla yer alıyordu filmde. Aynı zamanda Iron Man'de Tony Stark'ın yine olduğu sahnelerde görebiliyoruz Tesla bobinini. Çok o endüstriye de, film endüstrisine de sirayet etmiştir kendisi. Selam çakılan çok sahne var. Hatta Tesla bobini ile müzik yapan sanatçılar da var. Architect diye bir grup Tesla bobini ile müzik yapmışlar. Birazdan biz de bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım. Artık yapalım şu deneyi ya. Başlayalım ya. Arkadaşlar şimdi Tesla bobinimi şöyle adaptörüm var. Hemen ona bir prize bağlıyorum. Şöyle bağlayalım oradan. Arkadaşlar az evvel bahsettiğim korona deşarjları bunlar işte. Bobinin etrafından elektrik akımlarının nasıl çıktığını görüyorsunuz. Burada bir manyetik alan oluştu az evvel. Şimdi e, size çok çarpıcı bir deney yapacağım. İzleyin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ampul elimdeyken yandı. Kablosuz elektrik. Bakın Bluetooth. Evet. Kızılötesi. Evet. Ama bu çarpıcı bir şey ya. Çok enteresan. Çok değişik hissettiriyor. Belki çok bin sekiz yüz doksan bir yılında bulunmuş bir şey olsa da görseli çok acayip ya. Kablosuz bir elektrik iletiminden bahsediyoruz. Yani çok enteresan bir durummuş gibi geliyor bize. Burada ne oluyor arkadaşlar? Neden bu ampul yandı diye soracak olursanız bunun duyla falan bir ilgisi yok. Benden elektrik geçti falan diye bir şey de yok. Bunlar içlerinde fosfor olan floresanlar arkadaşlar. Bunun içerisinde bir de gazlar var arkadaşlar. Bunu böyle kırmayın ama belki bir gün denk gelirsiniz. Böyle toz halinde fosforu göreceksiniz. Bunun içerisindeki gazlar elektrik akımından dolayı titreşerek bir ışın yayıyor ve biz bunu göremiyoruz o esnada. Fakat bu gazların titreşimi, bu yayılan ışın da fosforla etkileşime geçiyor ve fosforun yaydığı ışını görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ampuller floresanlar diyelim. Bizim daha önceden kullandığımız akkor ampullerden daha gelişmiş. Belki birçoğunuz hiç akkor ampul kullanmadınız. Böyle seksen watt, yüz watt olur. Çok ısındığı zaman elinle tutamazsın. Ama hala satılıyor. Çok aslında aktif olarak da kullanılıyor. Fakat yeni evlerde falan artık o ampuller kullanılmıyor. Onların içerisinde bir filament olur arkadaşlar. Böyle iki tane direk arasına çekilmiş bir ip gibi düşünün. Bu filament ısınır. E, aldığı enerjinin çok büyük bir kısmını aslında ısınmaya harcar bu filamentler. O yüzden çok verimli değillerdir. O ısınma dolayısıyla, yani nasıl söyleyeyim size, böyle aşırı derecede yüksek ısıya maruz bırakılmış bir demir parçası düşünün. Bu sadece böyle kor haline geliyor ve o kor aslında ışık yayıyor. Fakat bu yeni nesil ledler, yeni nesil ampuller, bunlar aldıkları enerjinin çok ama çok büyük bir kısmını direkt olarak ışığa çevirebiliyor. O kadar ısınmıyorlar. L E D'e direkt dokunabiliyorsunuz. Bunlara da kısmen dokunabiliyorsunuz diyeyim ama siz yine de bir ampule dokunmaya kalkmayın bence. Ne olur ne olmaz. Bunun yanında devamlı gelişen teknolojiler var. Biliyorsunuz L E D ekranlar var. O L E D ekranlar var. Biraz onlardan bahsedelim. O L E D nedir? Arkadaşlar O L E D dediğimiz malzeme bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Çinli bir kimyager olan Profesör Doktor Ching Tang tarafından bulunuyor. Organik bir L E D diyebiliriz aslında. Organik L E D diyebiliriz O L E D'e. Organik katmanlardan oluşan çok ince katmanlar bunlar arkadaşlar. Böyle saç telinden çok çok daha ince katmanlardan oluşuyor. Şu ışığı çok iyi yayıyorlar. Çok verimli bir şekilde ışığı kullanıyorlar. L E D'lerden daha da verimli. Aslında Hepimiz ışıyoruz arkadaşlar. Yani bizim de yaydığımız bir ışın var. Kızılötesi ışın deniyor buna. Hatta bizi o işte kızılötesi kameralardan öyle görüyorlar. Bir sıcaklık yayıyor vücudumuz. Her madde ışıyor. Hangisi daha iyi ışıyor, daha verimli ışıyor bunu buluyorlar aslında. O L E D de böyle bir teknoloji. Bu elektrik akımından dolayı ışıyan bu katmanlar gelen ışığa göre rengi değişiyor arkadaşlar. Kırmızı, mavi, yeşil şeklinde ışıyorlar arkadaşlar. Bunlardan da bu arada en zoru mavi ışıkmış arkadaşlar. Neyse ki B A S F'nin bununla ilgili de bir çözümü var. B A S F bu konuda çalışmalarını yürütüyor ve mavi ışıklı maddelerin geliştirilmesi konusunda lider. O L E D kıvrılabiliyor. Rulo yapılan bir cep telefonu, peçete gibi katlanan bir e-kitap gibi. Çok etkileyici değil mi? Gerçi bence asıl etkileyici olan teknolojinin bu kadar gelişmesi. Arkadaşlar şimdi Tesla bobininin çalışma prensibinden biraz bahsedecek olursak primer bobin ve sekonder bobin diye iki tane bobin var. Şuradan gösterebilirim. Bakın primer bobin şu. İçeride iki tane daha bobin var. Onlar da böyle sarım halinde. Şurada bakın görüyorsunuz. Bunlar voltajı yükseltiyorlar. Ardından da şurada sığaçlar var. iki tane. Bakın bunlar çok kritik. Bunlar da böyle bu gelen voltajı depoluyorlar gibi. Elektrik depolanmaz biliyorsunuz. O yüzden gibi diyorum. Burada böyle bir sıkıştırma yaratıyorlar. Bu sığaçlar nedir? İki tane iletken madde arasındaki yalıtkan maddeden oluşan bir sistem arkadaşlar. Bunlar gelen e, elektriğin enerjisini yükseltiyorlar. Ve bu bobinden saçılan elektriğin frekansı da böylece yükselmiş oluyor. Voltajı da yükselmiş oluyor. İşte bu sayede arkadaşlar iletken olmayan, yalıtkan bir madde olan havanın içerisinde dahi moleküller arasında zıplayarak elektrik ilerleyebiliyor. Voltaj ne kadar yükseliyor derseniz, şimdi şehir hatları iki yüz yirmi voltaj falan. Arkadaşlar küçük bir Tesla bobini bile altmış bin volta kadar çıkartabiliyor bu voltajı. Peki ya Basfi altmış bin volt diyorsun. Az evvel burada şov yaptık, ampul yaktık falan. Sana niye bir şey olmadı? altmış bin volta bu kadar yaklaşırsan adamı kül eder dediğinizi duyar gibiyim. İşte orada da frekans devreye giriyor arkadaşlar. Frekans da yükseliyor. Burada frekans o kadar yükseliyor ki cildinizin içinden geçemiyor yani. Öyle yüksek bir frekanstan bahsediyorum. Cilt etkisi dediğimiz bir olay ne dönüşüyor. Şimdi sığaçlardan bahsettik. Önemli bir şey aslında sığaçlar arkadaşlar. Günlük hayatta da ambulanslarda, ambulanslarda değil sadece hastanelerde de var. Elektroşok cihazları inşallah hiçbirimizin kullanmaya ihtiyacı olmaz. Bu elektroşok cihazlarında şöyle tabirler vardı işte. üç yüze ayarla, beş yüze ayarla, bine ayarla falan. E şehir hattı iki yüz yirmi nasıl beş yüze çıktı? İşte bu sığaçlar sayesinde.
Ya voltu, voltajı diyelim, yükseltiyor arkadaşlar. Bir anda sıkıştırıp pat daha yüksek bir e, enerji açığa çıkmasını sağlayabiliyor. Bu saçlar elektroşok aletlerinde kullanılıyor. Bir de az evvel belki fark etmişsinizdir. Kabloyu çekiyorum, hemen kapanmıyor. Bir iki saniye bekliyor. İşte o depolanan, aslında çok az da olsa depolanan enerjiden kaynaklı arkadaşlar. Hemen kesilmiyor. Normalde elektriğe, şehir hattına bağlı bir şey çektiğiniz anda gider. Hafif bir orada bir küçük bir kalma durumu var. Bir de bu Tesla bobininde şöyle bakın, şurada bir müzik şeyi var. Onu deneyeceğim. O ne ola? Müziği açtım. Bağlanacağım. Arkadaşlar şimdi telefondan bağlandık. Şarkı açıyoruz. Bakalım ne çalacak. Tütün koydum kesi. Oyasiye çalıyor. Tamam, kapat kapat. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Oyasiye. Tesla bobini. <laughs> Tesla acaba bunu görse ne derdi ya? <laughs> Adam bize Tesla bobininden Oyasiye çaldık arkadaşlar. Bluetooth'la buna bağlanarak ne yaptık? Elektriğin havayı sıkıştırmasıyla, yani hava içerisinde yarattığı dalgalanmayla bir ses duyduk. Yani şurada elimde bin sekiz yüz doksan bir yılında yapılmış bir, aslına bakarsanız Bluetooth hoparlör var. Ve geldiğimiz noktada da inanılmaz bir hızla devam ediyoruz. Bu insanlara bir kez daha teşekkür etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Meseleyi anladıysak sorumu soruyorum. Tesla bobini voltajı arttırarak hangi tür elektrik akımı üretir? A. Doğru akım, B. Alternatif akım. Evet, bu haftada çok kıymetli bir bilim insanının yapmış olduğu, çok tarihe yön veren bir cihazı, bir icadı aslında beraber incelemiş olduk arkadaşlar. Üzerine çok daha fazla konuşabiliriz. Biz biraz eğlence kısmına baktık. Tesla bobini ile alakalı siz de mutlaka araştırmalarınızı yapın. Çok daha kıymetli bilgiler elde edebilirsiniz. Biz bugün biraz ne yapabiliriz bu bobinle onu göstermeye çalıştık. Önümüzdeki videoda yepyeni bir konuda keşfedeceğimiz yeni bir deneyde görüşmek üzere. Bilimle kalın. Hoşça kalın.